Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkesin bildiği gibi herkes yayınlarımıza gelip selam videosu, doğum günü videosu, ondan sonra cezaevine selam videosu istiyorsunuz, eyvallah baş tacı. Biz de sizin isteklerinizi yerinize getiriyoruz. Bundan iki gün önce bir tane çakal Sicilyalı hesabı kalkmış bizi paylaşmış ve benim de bu durumdan haberim yok. Gelip yayınımıza abi bize böyle böyle söyle, edit yapıp kendimize paylaşacağız diyorsunuz. Kalkıp söylüyoruz, onu da paylaşıyorsunuz. Çakal. Oğlum sen benim abi dediğim insanları yedi yirmi dört karalıyorsun videolarda. İlk zaten seni yakalayınca hakkını verecek insan da biziz. Oğlum Sicilyalı bu saatten sonra sen demesen ki sosyal medya size büyüktür. Biz her türlü seni buluruz. Bulduğumuz zaman da seni abilerimize kurban etmesini de biliriz.
Hazırlan ve fullen, patlayacak
Sicilyalı'ya biat edeceksiniz oğlum. Yoksa sizi fısıldı duygular yapar. Ben